Bu zamların oluşmasında bizim bir dahlimiz yok. En büyük dahil Cumhuriyet Halk Partisi. <laughs> Ben şimdi bunu söylüyorum da şey yapıyorlar ya. Yani ne diyor bu?
Yine eleştirecek, eleştirecek.
Bak, bugün olan doğalgaz, elektrik falan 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 neyse zamlar, enerjiden dolayı olan zamlar tamamı bu zihniyetin tarihinin ürünüdür. Niye? Çünkü onlar paramparça etti memleketi. Kumara verdiler. Ben şimdi benim malımı Amerika'nın doları yeşil kağıdıyla almak mecburiyetinde kaldım ve dolayısıyla etkileniyorum.
Toplumun milletvekili maaşı ödemesi insanı rahatsız ediyor.
Değil mi?
Yani çünkü çok gayri ciddi yani.
Evet, evet.
Bu arada her şeyde
Şimdi
Laubalilik had safhada.
komplo teorisi arıyorlar. Ahmet Hamdi Çamlı'nın televizyona çıkarılması konusunda bir komplo teorisi niye aramıyorlar? AKP faydası oluyor mu acaba bunun?
zaten Akit TV, zaten Akit TV. Yani AK Parti artık zaten AK Parti'nin genel dili bu yani.
Geneli yansıtıyor aslında.
AK Parti trolleşmiş bir siyasi hareket. Bakanlarının bir kısmında da bu var. Milletvekillerinin bir kısmında da bu var. Şu an AK Parti'nin yeni dönemde parti meclisine katılan bir iki ismi tek tek çıkarırım. Bunlar troll yani. Sosyal medyada trolldüler ve trollükleri sayesinde televizyonlarda görünür oldular. Televizyonlarda görünür olunca AK Parti'nin MKYK'sına alındılar. Onlardan biri zaten yaptığı çeşitli trollükler nedeniyle yasak yedi. Onlardan biri bakan olduğu gün sosyal medya hesabını gözden geçirmeyi unuttuğu için bütün hikayesi ortaya çıktı. Şu an bakanlık koltuğunda devam ediyor. Yani dolayısıyla trollerin egemen olduğu <clears throat> bir siyasi hareket AK Parti. Burada vahim olan trolleşmenin devlete sıçramış olması. Asıl arazlar orada başlıyor. Yani yoksa AK Parti'nin, yani şimdi Ahmet Hamdi Çamlı, yani üzücü yani, milletvekili maaşı veriyor olmak üzücü. Başka hiçbir şey denemez. Bir kere zaten yani şimdi bunun üzerine ne diyeceğimi bilemiyorum. Bir kere elektriğin özelleştirilmesi bile <clears throat> yani elektrik dağıtımının, üretiminin, dağıtımının özelleştirilmesi bile 2010'lu yıllar ya. Yani ne alakası var Cumhuriyet'le bilmem neyle. AK Parti Türkiye'de elektrik dağıtımını 2013 yılında 21 bölgeye pay etti. 21 bölgeye dağıttı ve bunu da çoğunlukla kendi yandaşı olan zaten öteden beri baraj yaptırdığı, köprü yaptırdığı, başta HES yaptırdığı, HES'ten sonra inşaat, yol inşaatı yaptırdığı, sonra da efendim mega proje deyip işte havalimanı ve köprü yaptırdığı yandaş kuruluşlarına dağıttı. Yandaş kayırma ekonomisinin en sembolik örneklerinden biridir bu. Dolayısıyla bunu da şu görüşle yaptılar. <clears throat> Efendim zaten devletçilik, zaten kamu iktisat teşekkülleri halkın sırtında yüktür görüşüyle yaptılar. Bu AK Parti'nin görüşü değildi. Bu AK Parti'yi önceleyen işte 12 Eylülcü ve Özalcı bakışın argümanıydı. <clears throat> Özal bu görüşü 12 Eylül'ün zorbalığı sayesinde gerçekleştirdi. Bir yandan insanlar politik eylemler nedeniyle dallarda asılırken, dar ağaçlarında asılırken aynı karara, idam kararına imza atanlar ertesinde özelleştirme kararlarına imza attılar. Yani polis copuyla, jandarma tekmesiyle toplum karma ekonomiden serbest piyasa ekonomisine geçirildi. Bunun da adını şöyle koydular. Efendim devletçilik halkın sırtında kamburdu dediler. Kamu iktisat teşekkülleri halkın sırtında yük dediler. İşte gördük kamburu. Kamburun tillahını gördük bunlar sayesinde. Cumhuriyet döneminin ya eksikleri var, gedikleri var. Kuşkusuz tartışacak birçok yönü var. Ama Cumhuriyet döneminin halkın kıt imkanlarıyla inşa ettiği özellikle enerji alanındaki yatırımların bir bölümü AK Parti döneminde sersefil edildi. Şimdi Türkiye enerji kaynakları bakımından zayıf bir ülkedir. Yani coğrafyamız böyledir. Petrol kaynağımız sınırlı bizim. Doğalgaz kaynağımız çok sınırlı bizim. Efendim nükleer enerji bugüne kadar düşünmedik, tasarlamadık. Yani çeşitli nedenlerle olmadı. Yani olması da tartışmalı bir durumdur. Olmalı mı, olmamalı tartışılır bu iş. Efendim su yataklarımızda yani sınırlı ölçüde baraj yapabildik. Dolayısıyla enerjiye muhtacız. Fakat devlet bunu planlıyordu. Yani planlıyordu ve bu planlı ekonominin sonucunda kamusal bir hizmet olarak bu icra ediliyordu. Elektrik üretimi, elektrik dağıtımı. Ne yaptı AK Parti? Cumhuriyet'in bütün teşekkürlerini, bütün birikimlerini hoyrat ve hercai bir torunun, dedenin hamallıkla elde ettiği variyeti har vurup harman savurması gibi bir bir sattılar. Çünkü sattılar ve o 21 bölgeye elektrik dağıtımını ayırıp her birini ya da birkaçını yandaş kuruluşlara verdiler. Ve bunun sonucunda ne oldu? Hani güya özelleştirme, hani güya devletçilik masraf yaratıyordu. Güya devletçilik külfet yaratıyordu. Tam aksi oldu. Özelleştirme nedeniyle bir kere elektrik ücretleri arttı. Bak görüyor, ödeyemiyoruz işte.
Evet.
Yani elektrik dağıtımı özelleştirildi. Tabii üretimden de kaynaklı sorunları var ama daha pahalı tüketiyor. İkincisi elektrikte bu şirketler taşeronlaşma yoluyla hizmet aldıkları, kalifiyeden uzak eleman çalıştırdıkları ve altyapı yatırımında bulunmadıkları için elektriğe erişim noktasında da problemler var. Özelleştirmenin kendisi halkın sırtında kamburdur, yüktür. Buraların mümkün olduğunca kamusal hizmet olarak, kamusal elde <clears throat> bu hizmetin görülmesi gerekir.
Hı hı.
Gel gelelim. Yani belki Ahmet Hamdi Çamlı'ya şu denebilir.
AK Parti kendisinin mensup olduğu siyasi hareket Türkiye'nin en nankör siyasi partisidir. Bundan daha nankörü gelmemiştir. Çünkü kendisinden önceki bütün siyasi iktidarların emeğini suya veren, birikimini yok sayan, efendime söyleyeyim, ya darbe ve yani savaş koşullarında, dünyadaki kıtlık koşullarında yaşanmış manzarayı sadece CHP iktidarda olduğu için yaşanmış gibi anlata gelen ve bütün hikayesini bunun üzerine kuran bir iktidardır bu. Nankör bir iktidardır. Bundan daha nankörü de gelmemiştir. Şimdi bunun, bu çağın bir benzeri, bu dönemin bir benzeri ne zaman oldu biliyor musun? 1977 ve sonrasında petrol krizi döneminde oldu. Dünyada petrol krizi vardı. Petrol üreten şirketler varil fiyatlarını arttırmışlardı. Petrol üreten ülkeler varil fiyatlarını arttırmışlardı ve Türkiye Süleyman Demirel'in deyimiyle 70 sente muhtaç olduğu için başbakanlıkta bile paltolarıyla oturmak zorunda kalıyordu bürokratlar. Bak öyle anlatır Demirel. Paltolarıyla oturmak zorunda kalıyorlardı. Ahmet Hamdi Çamlı ve onun lideri Cumhurbaşkanı Erdoğan bütün hikayesini işte bu sömürü üzerine kurdu. 1977'de petrol krizini görmeden onun sonucu olan kuyruklar üzerine kurdu. Kuyruk var. Tüp kuyruğu var. Yağ kuyruğu var. Aygaz kuyruğu var. Var evet. Hepsi vardı. Dünyada da vardı. Bizde vardı. Bak şimdi dünyada yok ama sende yine var. Senin sayende var. Bak o zaman dünya petrol krizi vardı. Doğal sonucu olarak kuyruk vardı. Ama gel gelelim ondan 45 yıl sonra, ya ben bile 80 doğumluyum. 45 yıl sonra o gün olmayan kuyruklar sende var. O gün mesela evet aygaz kuyruğu vardı. Ama patlıcan kuyruğu yoktu. Patlıcan kuyruğu sende var. O gün mesela sigara kuyruğu olurdu. Üretimden kaynaklı. Bugün sigara kuyruğu yok. Ama sende ne var? Sende ekmek kuyruğu var. Bak halk ekmek kuyrukları var. Şimdi dolayısıyla şimdi de aynı istikamet görünüyor maalesef. AK Parti'nin bütün beceriksizliği, bütün bu iş bilmezliği nedeniyle hem doğalgaz sıkıntısı çekiyoruz, hem enerjide sorun yaşıyoruz ve bunlar halka daha pahalıya mal ediliyor.
Evet. Evet.
AK Parti şimdi ödenemeyecek faturalarla halkı baş başa bıraktı. Ahmet Hamdi Çamlı'ya hava hoş. Ahmet Hamdi Çamlı faturasını bizim verdiğimiz parayla ödüyor. Milletvekilliğine de olsa babadan zengin. Onun için hava hoş kardeşim. Onun bir derdi yok ki bu mavraları yapabileceği, efendime söyleyeyim, bol bol CHP'yi suçlayabileceği, nasıl olsa hazine parasıyla ayakta duran, devletin reklamlarıyla ayakta duran televizyonlar var.
Şimdi